Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda sürpriz bir konuğum var. İsmi Alper, kendisi benim kuzenim oluyor arkadaşlar. Alper'den bir dinleyelim.
Evet arkadaşlar, ben Alper, onun kuzeniyim.
Arkadaşlar kendisi Morty. Ee, Alper Emre diye bir e, oyuncu I D'si var. Onun arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. otuz bir bin kupa seksen yedi savaşçısı var. Gerçekten kupasına göre çok fazla e, savaşçısı var. Arkadaşlar bu yüzden kulübümüz e, katılmak isteyenler katılsın, istemeyenler katılmayabilir. Evde zorlamıyoruz. Ama katılmanızı tavsiye ederiz. Y T kanalı bombacısı kendi kendine editçi. Food Hotspot'a gelen ilk iki söz bayılacak. Bir hafta sonra falan K'de olacak. on beş bin kupası üst, üstündeyseniz siz ekleyebiliriz. Neyse arkadaşlar. E, bugün ben Lili'ye kasacağım. E, arkadaşım, ay kuzenim e, Alper de e, kit kasmak istediğini söyledi. O zaman hemen başlayalım Alper. Evet. Şu an kendisi dondurma gömüyor arkadaşlar. Maraş dondurması <laughs> gömüyor arkada. Nasıl oynayacak bilmiyorum. Botlar da geldi az önce. Şu an ben İstanbul'da değilim. Tokat'tayım bu arada. Otobüs yolculuğu geldik. dokuz saat otobüs yolculuğu falan sürdü. Abi. Alper kaç. Ya Allah belanı <laughs> versin ya. Ya şu dondurmayı bırak bırak. Ya sen nasıl yapıyor? Abi bu Alper deli arkadaşlar ya. Yemin ederim deli ya. Ya bırak şu dondurmayı.
<laughs>
Mort o alsın. Güzel. Öldün kanka, bravo. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin Alper. <laughs> Miha Alper. Abi Mort işte.
Evet arkadaşlar, takımı taşıyorum.
<laughs> Ya git oğlum gitsin tabi ya. Ya abi bak Alper bırak şu dondurmayı. Ben al şunun minimalcık bir şey kalmış ya.
Aha attım.
Ha, attın. Şimdi çubuğunu ne yapacaksın?
Yiyeceğim.
Çubuğunu yiyemezsin bu arada. Çubuğunu yiyemezsin çünkü videodayız arkadaşlar. Eh. Ya arkadaşlar az önce bir şey oldu. Şu an kaydı kestim bu arada. Allah belanı versin. Benim üstüme atla, benim üstüme atla, benim üstüme atla.
Okey.
Miha. Abi. <laughs> Ya bırak şu dondurmayı ya. Bırak şu dondurmayı. Bırak. Bırak. Bırak şu dondurmayı.
Dur çöpe atıp geliyorum.
Çöpe at gelsin ya. Arkadaşlar şimdi e, çubuğunu yedi. Atmadı çubuğu. Arkadaşlar çubuğu yiyip geldi. Kukumber. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Ya bitti su. Hayır olmaz. Şu an kayıtta. Ya.
Ya.
<laughs> Eşi şu an sana bakamam ki ben.
<laughs> Ya.
İçiyorsun ya şu an, ne içiyorsun sen? Abi. Ya ben gidiyorum ya.
Evet arkadaşlar şeyde.
Arkadaşlar Alper osurdu az önce, öyle bir oluyor bir şey.
Ya he he aynen aynen.
<laughs> Cart diye bir. Bu arada arkadaşlar, bu arada biz gizemli bok kokusu alıyoruz e, salondan.
Aynen aynen. <laughs>
Sizin evinizde de bok kokusu varsa söyleyebilirsiniz. <laughs>
Buna nasıl atlayacağım ben?
Ananas. Baranga hell. Arkadaşlar Alper bot gördüğünüz gibi öldü.
Aynen.
Bir, bir şey oynamayı beceremiyor. Sadece evde.
Y T kendi kendine editçi arkadaşlar. Kendi kendine editçiye de abone olun.
Arkadaşlar yüz otuz bir abonesi var. Onu da abone olmayı unutmayın.
Aynen aynen iki yüz seksen.
iki yüz seksen abone mi olmasın?
Ha.
Oha. Ya yürü git lan, ne hal oldun?
Evet arkadaşlar. Vallahi oldum. Bak istiyorsan.
Oha. Tamam. Arkadaşlar bu arada videoları e, bebek kaynımsı.
Aynen.
İzlemeyin abi bak. Benim altı bin kanallık YouTuber'ım ben. Beni izleyin yani. Ya moruk ben ne yiyorum ki ya?
Bunu izlemeyin lan.
Alper ne yapıyorsun oğlum ya? Herif deli.
Evet ölme. Aha. Bunu videoya mı atacaksın, shorts'a mı?
Kanka video açayım şu an dört dakika kırk saniye bir şey oldu. <laughs> Alper. Batsın. Tomar yedi yüz elli üç seni Morty yapamayız. Morty benden küçük ama. Arkadaşlar Alper gitti. Dedi ki ben Minecraft dondurması istiyorum dedi. Git Minecraft dondurması al bana dedi. Ben dedim para yok dedi. Sen dedi Maraş dondurmasını yiyorsun dedi. Bunu mu alamayacaksın dedi. Sonra bla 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 sana. Falan filan dedi işte arkadaşlar. Ben de dedim ona sinirlendim. Maraş dondurmasını yemiyorsun da buraya geliyorsun dedim. Yani Maraş dondurması içindeki Maraş dondurmasının içindeki Maraş'ı yiyorken sana bir şey olmuyor da. Sen benim Maraş'ın dondurmanın içindeki Maraş'ı dondurmasını yerken bir şey oluyor ha. Yani arkadaşlar bunların hepsi so so reaction. So so reaction. Alper. Tabii ki güzel. Abi ne geliyor? Aa, Alper. Aa! Video bu kadar. Şimdi izlemeyenler çıksın gitsin. İzleyenler de bana ne?